Merhaba arkadaşlar. Öncelikle umuyorum ki videomuz güzelce çıkıyordur. Bunun haricinde WhatsApp üzerinden 1.30 dakikadan fazla video atamadığım için YouTube üzerinden video gönderimi yapacağım. Vermiş olduğum kütle ve ağırlık çalışma kağıdını şimdi hep beraber yapacağız. Anlaşılmayan bir yer olursa da tekrardan WhatsApp üzerinden bana soruya atabilirsiniz. Buraya anlaşılmadı hocam diyerekten itinalı bir şekilde tekrardan anlatım gerçekleştirilecektir. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Değişmeyen madde miktarı diyor. Bu konu anlatımını yaparken değişmeyen madde miktarı için ne demiştik? Biz kütle için değişmeyen madde miktarı demiştik. Bunu kütleye yazmış olacağız böylece. Sonracığıma değeri dünyada ve ayda değişir demiş. Değeri dünya ve ayda kütlenin mi değişirdi, ağırlığın mı? Tabii ki bunun cevabı ağırlık olacaktır. Kütle neydi? Hiçbir yerde değişmeyen madde miktarına biz kütle ismini veriyorduk. Dinamometre ile ölçülür. Dinamometre ile neyi ölçüyorduk biz? Kuvveti ölçüyorduk değil mi? Kuvveti ölçüyorsak bunlardan ağırlık mı bir kuvvetti, kütle mi? Ağırlık bir kuvvet olaraktan karşımıza çıkacaktı. Bu yüzden dolayı 3'ü ağırlığa yazmış olmamız gerekiyordu. Bir cisme etki eden yer çekimi kuvvetidir. Zaten bu tamamen ağırlığın tanımı olduğunu biliyoruz. O yüzden dolayı bu 4'e gidecektir. Birimi kilogramdır demiş. Kilogram ile birimi neydi? Ağırlığın birimi Newton olarak karşımıza çıkacaktı. Kilogram ise kütlenin birimi olaraktan karşımıza çıkıyordu arkadaşlar. O yüzden dolayı birimi kilogram kütleye gidecek. 5 olur. Birimi Newton'dur demiş. Birimi Newton'dur. Ağırlığın birimi Newton'dur. O yüzden dolayı bu 6'ya ağırlığa gitti. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Şimdi kütleyi biz eşit kollu terazi ile ölçtüğümüz için zaten hiçbir yerde farklı değişmediğini söylüyorduk. Değişmeyen madde miktarı kütleye eklemiş olduk bunu. Değeri dünyada ve ayda değişmez demiş. Ayda ve dünyada kütle çekim kuvveti birbirinden farklı oluyordu. Bu da ağırlığı değiştirirken kütleyi değiştirmeyecekti. Kütle yine aynı kalacaktı arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci kısmımıza. Aşağıdaki tabloya göre cisimlerin dünya ve aydaki kütle ve ağırlık değerlerini yazınız. Şimdi öncelikle neyi bilmemiz gerekiyor burada? Dünyada 60 Newton ağırlıkta bir valiz var diyelim. Bu valiz ayda ne oluyordu? 6'da 1'i oranına düştüğü için 6'ya bölüyorduk ve aydaki ağırlığımızı bulmuş oluyorduk. Yani ağırlık dünya ve ay için değişkenlik gösteriyordu. Ayın çekim kuvveti dünyanın 6'da 1'i olduğu için de 6'ya bölüyorduk dünyadaki ağırlığımızı. Şimdi buradan yola çıkaraktan devam edelim. Kütle demiş burada. Dünyadaki kütlesi valizin mesela 6 kilogrammış. Aydaki kütlesi ne olacaktır arkadaşlar? Kütle değişmeyeceği için 6 kilogram olaraktan yine karşımıza çıkacaktı. Daha sonra devam edelim. Dünyadaki ağırlığını hesaplayalım demiş. Ağırlığımızı hesaplarken ne yapıyorduk? Kütle ile yer çekimi ivmesini çarpıyorduk. Yani Yer çekimimiz dünyada 10 olduğu için yani 1 kilogramlık bir cisim 10 Newton'luk bir ağırlığa sahip olduğunu söylemiştik biz konu anlatımındayken. Şimdi 1 kilogramlık bir cisim 10 Newton'luk bir ağırlığa tekamül ediyorsa burada 6 kilogramlık bir cisim var. 6 kilogramlık bir cisim ne kadarlık bir ağırlığa tekamül edecektir? O da 60 Newton'luk bir ağırlık yapacaktır. Şimdi aydaki ağırlığımız da 6'da 1'i kadar olacağı için burası direkt 10 Newton. Daha deminki verdiğimiz örnekten yola çıkaraktan bulabiliriz. Bilgisayar kasasının bize neyini vermiş? Aydaki ağırlığını vermiş. Aydaki ağırlığı 10 Newton'sa o zaman dünyadaki ağırlığı 6 katı olacaktır Ay'a göre. Bu yüzden dolayı 60 Newton olarak karşımıza çıkacaktır. Kütlesi ise 60 Newton'luk bir cismin kütlesi 10 Newton'da 1 kilo ise 60 Newton'da 6 kilogram olaraktan karşımıza çıkıyor. Kütle değişmediği için yine 6 kilogram olaraktan bunu yazacağız. Daha sonra dünyadaki ağırlığı demiş 1200 Newton. Neyin? Kanepenin. Kanepenin dünyadaki ağırlığını vermiş bize. Diğerlerini bulmamızı istiyor. Ne yapacağız? Aydaki ağırlığını bulurken 6'ya böleceğiz. 1200 bölü 6 dersek 12'de 6 2 defa var. Tak tak 200 Newton olaraktan karşımıza çıkmış oluyor bu da arkadaşlar. Daha sonra kütlesini bulalım bunun, bu cismin. Dünyadaki ağırlığı mesela 10 Newton iken 1 kilogram kütleye sahip oluyorsa 1200 Newton'luk bir ağırlığa sahipse bir sıfır atarsak yani 120 kilogram olaraktan karşımıza çıkar. Kütle değişmediği için ayda da aynı, dünyada da aynı olduğunu söylüyoruz. Evet. Şimdi devam edelim. Motosikletin kütlesini vermiş bize. 90 kilogram bir kütleye sahipmiş. Kütle değişmeyeceği için 90 kilogram. Dünyadaki ağırlığını bulmamızı istiyor. Dünyadaki ağırlığını bulurken 1 0 koyuyorduk ve 9 Newton olduğunu buluyorduk. Şimdi aydaki ağırlığını bulmamızı istiyor. Aydaki ağırlığını bulurken ise ne yapıyorduk? 900'ü ne yapacağız? 6'ya böleceğiz. 6'da bölersek 9 bölü 6'dan 1. Buradan 3, 30'da 6 5 defa var. 150 Newton olaraktan karşımıza çıktı arkadaşlar aydaki ağırlığımız. Şimdi astronot için ne demiş? Aydaki ağırlığı 50 Newton olarak vermiş bize. Yani aydaki ağırlığımız 50 ise dünyadaki ağırlığımızı bulurken 6 ile çarpacağız. 50 çarpı 6 diyoruz. 6 kere 0 buradan 300 Newton olduğunu buluyoruz. 300 Newton'luk bir ağırlığa sahipse bu astronot ne kadar kütlesi vardır diye soracak olursak direkt 30 kilogramlık bir kütleye sahipmiş. Astronot bayağı bir zayıflamış arkadaşlar. Kilo vermiş. Evet, şimdi devam edelim saksıdan. Saksının dünyadaki ağırlığını vermiş 30 Newton olaraktan. 30 Newtonsa bu saksının kütlesi nedir? 30 kilogramdır. Hayır, pardon, 3 kilogramdır arkadaşlar. 3 kilogram olacak. Şimdi aydaki ağırlığını bulalım. Aydaki ağırlığını bulurken ne yapıyorduk? 30'u 6'ya bölüyorduk. 6'ya böldüğümüz zaman 5 olaraktan karşımıza çıkıyor. 5 Newton olaraktan bulduğumuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Saksının aydaki ağırlığı için. Ali Bey 60 kilogram ağırlığına sahipmiş. 60 kilogramsa kütlesi değişmeyeceği için kütlesi yine 60 kilogram olaraktan karşımıza çıkacaktır. Şimdi dünyadaki ağırlığına bakalım. Dünyadaki ağırlığını bulurken ne yapıyorduk? 1 kilogram 10 Newton'la eşitse Direkt 600 Newton olarak karşımıza çıkıyordu. Aydaki ağırlığını bulurken de 6'ya bölersek 100 Newton olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çamaşır makinesi. Şimdi 1120 kilogram dünyadaki kütlesiymiş. Şimdi aydaki kütlesine yine değişmeyecek şimdi 120. Dünyadaki ağırlığına bakacak olursak bir sıfır ekliyorduk. 1200 Newton olaraktan karşımıza çıkar. Bunu da ne yapacağız? Aydaki ağırlığını bulurken 6'ya bölerekten bulacaktık. 1206'ya daha demin bölmüştük zaten. 200 Newton olaraktan karşımıza çıkıyor. Evet. Şimdi otomobilin ağırlığı kütlesini vermiş bize. Otomobilin aydaki kütlesini vermiş hatta. Aydaki kütlesini biliyorsak dünyadaki kütlesi de kütle değişmediği için aynı olacaktır. 1200 kütlesi 1200 kilogramsa 1200 kilogramın dünyadaki ağırlığı ne kadar olacaktır? 12.000 Newton olaraktan karşımıza çıkıyor. Peki aydaki ağırlığını bulacak olursak yine 3'e bölersek 6'ya bölersek 2000 Newton olaraktan karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet, aydaki ağırlığımızı bulmuş olduk. Dünyadaki ağırlığımızı bulmuş olduk. Şimdi kitaplığımıza geçelim. Kitaplığın aydaki ağırlığı 15 Newton olaraktan bize vermiş. Aydaki ağırlığı 15 Newton ise ne olacaktır bunun dünyadaki ağırlığı diye sorarsak 6 ile çarpılacaktır. 6 kere 5 30, elde var 3, 6 90 olaraktan karşımıza çıkacaktır. Yani kitaplığın dünyadaki ağırlığı 90 Newton'muş. 90 Newton dünyadaki ağırlığı bulduktan sonrası çok kolay. Dünyadaki ağırlığı bulduktan sonra ne yapıyoruz? 10'da 1 ise direkt bir sıfır atıyoruz. Buradan 9 kilogram olaraktan kitaplığımızın kütlesini buluyoruz. Kitaplığımızın kütlesi değişmeyeceği için dünyada da ayda da aynı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi devam edelim. Bakalım. Evet, görünüyor şu anda. Evet, 1 kilogramlık bir cismin ağırlığı 10 Newton'dur. Şimdi diyor ki kütlesi 6 kilogram olan cismin aşağıdaki gök cisimlerindeki ağırlıklarını bulunuz. Şimdi 1 kilogramlık cismin ağırlığı 10 Newton'sa 6 kilogramlık bir cismin ağırlığı ne olacaktır? 60 Newton olaraktan karşımıza çıkacaktır. Şimdi devam edelim. Çekim kuvveti dünyanın çekim kuvvetinin 6'da 1'idir demiş. Ay için bunu zaten biliyorduk. 10 Newton olaraktan nasıl bulduk 10 Newton'u? 60'ı 6'ya böldük. 10 Newton'u elde etmiş olduk arkadaşlar. Evet. Biraz nefes alayım. Evet. Çekim kuvveti dünyanın çekim kuvvetinin 4 katıdır demiş. Çekim kuvveti dünyadakinin 4 katıdır. Biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Hani sizin de fazla zamanınızı yemek istemiyorum. Hani direkt bazı arkadaşlarınız ileri sardıraraktan sadece cevapları da alabilir. Evet, devam edelim. Çekim kuvveti dünyanın çekim kuvvetinin 4 katıdır. Yani çekim kuvveti 4 katıysa burada 10 Newton olan bir cisim 1 kilogramlık 10 Newton olaraktan olan bir cisim burada 40 Newton olaraktan karşımıza çıkacaktır. Evet, burada ne yapıyorduk? 6 kilogramlık bir cismi 10 ile çarpıyorduk. Burada 40 ile çarpmamız gerekecek. 6 çarpı 40'tan ne olacaktır?
Direkt şöyle yapalım ya da 0, 6 kere 4, 24. Evet, 240 Newton olaraktan burada da karşımıza gelecektir. Veya direkt hani dünyadaki ağırlığını bulduk ya 60 Newton olarak. Dünyadaki ağırlığı ile direkt 4 ile çarparsak bunu, hani 4 katı dediği için çekim kuvveti, dünyadaki ağırlığı 60'tı. 4 ile çarparsak 4 katından buradaki ağırlığını bulmuş olacağız. Yine 240 çıktığını gözlemliyoruz. Evet, buradaki ağırlık için ne diyoruz? 240 Newton olaraktan karşımıza çıktı. Şimdi 4 Y gezegenine bakalım. Çekim kuvveti ayın çekim kuvvetinin 3 katıdır. Aydakini bulmuştuk zaten. Aydakinin 10 Newton'luk bir ağırlığa sahipti. Demek ki ayın 3 katı ise burada daha deminki dediğim yöntemi yapalım. 3 ile çarpalım. Direkt 30 Newton olarak ağırlığını bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi Z gezegenine geçelim. Çekim kuvveti X gezegeninin çekim kuvvetinin 5'te 1'idir. Z gezegenin çekim kuvveti X gezegeninin 5'te 1'dir. X gezegeninde 40 ise burada 5'te 1 ise 40 bölü 5 yaparsak direkt buradan 8 Newton olaraktan karşımıza çıkıyor. Veya ne yapabiliriz? Buradan direkt bulmuştuk ya 540 Newton'u. 540'ı 5'e bölersek direkt cevabı verecektir bize. 240 bölü 5 deriz. 20'de 5 4 defa var. 4 20 olarak karşımıza çıkar. 40'da 5 8 defa var. Yani 48 Newton olaraktan buradan yola çıkaraktan bulabiliyoruz. Ayrıca dediğim gibi ilk önce 5'te 1 olduğu için çekim kuvvetini buluruz. 1 kilogram ne kadar tekamül ediyor? 8 Newton'a tekamül ediyor. Burada 6 kilogramlık bir cisim vardı. 6 çarpı 8'den 48 olduğunu da yine bulabileceğimizi söylüyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Arka tarafa geçtik. Bir cisme etki eden yerçekimi kuvveti cismin kütlesine bağlı olarak değişir. Bir cisme etki eden yerçekimi kuvveti cismin kütlesine bağlı olaraktan değişir demiş. Yerçekimi kuvveti cismin kütlesine bağlı olaraktan değişir. Ağırlığı değişecektir arkadaşlar. Bir cisme etki eden yerçekimi kuvveti ağırlık da aynı zamanda bu değişecek olaraktan doğru olaraktan kabul ediyoruz. Cismin bulunduğu konuma göre ağırlığı değişebilir. Bu da doğru. Bir cisme etki eden yerçekimi kuvveti cismin kütlesine bağlı olaraktan değişir. Tamam. Ağırlık birimi kilogramdır. Hayır. Ağırlığın birimi Newton'dur arkadaşlar. Dünyanın merkezinde çekim kuvveti sıfırdır. Dünyanın merkezinde çekim kuvveti sıfır mı olacaktır? Hayır. Dünyanın merkezinde çekim kuvveti bir o kadar fazla olacaktır. Hani ekvatora göre mesela kutuplarda ne kadar az olduğunu söylemişsek burada da aynı şekilde merkezindeyken daha fazla olabileceğini de söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bütün gezegenlerde kütle çekim kuvveti aynıdır. Hayır. Kütlesi fazla olan gezegenin kütle çekim kuvveti de fazla olacağını söyleyebiliriz. Yer çekimi kuvveti ekvator bölgesinde en büyüktür. Hayır. Yer çekimi dünya üzerinde en büyük olduğu nokta kutuplar olaraktan karşımıza çıkıyordu. Şimdi devam edelim. Dünya üzerinde K noktasından sırasıyla L ve M noktalarına doğru hareket eden bir cismin kütle ve ağırlık değişimi grafik çizerek gösteriniz. Şimdi K'dan ilk öncelikle L'ye geliyormuş arkadaşlar. L'den de M'ye gidiyor.
L'den de M'ye gittiğini söyleyebiliriz. Şimdi kütlesi ne olacaktır burada? İlk önce K'dan çıktı yola. L'ye geldi. Kütlesinde bir değişim olacak mı? Hayır, olmayacak. Kütlesi neyse hep aynı olaraktan kalacağını söyleyebiliriz. Şimdi ekvator bölgesinden ne yapıyor burada? İlk önce kutuba gidiyor. Kutuba gidiyorsa ne olacaktır? Bir ağırlığımız tabii ki mevcuttu. İlk başta ağırlığımız mevcuttu. Ağırlığımız gitgide artıyor. Daha sonra arttıktan sonra kutuplardan sonra yine ekvatora doğru yaklaştığımıza göre ağırlığımız biraz daha azaldığını söyleyebiliriz. Tabii ki de K noktasına göre, burada K noktasındayız bu arada. Burada L noktasında, burada M noktasında olduğumuzu düşünürsek L'ye göre daha az bir ağırlığımız olacak M'deyken K'ye göre ise daha fazla bir ağırlığımız olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, burada devam edelim. Sırıkla yüksek atlama rekoru 6.11 yok 6,16 metredir. Sporcu bu atlayışı aynı kuvveti uygulayarak ayda yapabilmiş olsaydı kaç metre yükseğe ulaşabilirdi? Açıklayınız. Nasıl yapıyorduk burada? 6'da yer çekimi kuvveti 6'da 1'i olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi dünya üzerinde 6,16 metre zıplayabiliyorsa buna etki eden yer çekimi kuvveti ne kadardı mesela? 10 birim olaraktan söylersek ayda ise arkadaşlar aydaki neydi? 6'da 1'i kadar olacaktı. Bu da yani 6'da 1 kadar bir kuvvet uyguluyorsa burada da 6 katı fazla zıplayabileceğini söyleyebiliriz yani. Kuvvet çünkü 6'da 1'i kadar ters orantılı olarak düşünelim. Hani ne kadar az bir kuvvetle aşağı doğru çekersek bir cismi, yani o kadar zıplaması zor olur. Burada ayda mesela daha düşük bir kuvvet uyguladığımız için dünyaya göre hani aşağı doğru yer çekimi kuvveti daha düşük olduğu için 6 kat daha fazla zıplayabileceğini söyleyebiliriz. Buradan virgül çarpma işleminden istiyorsanız yapabiliriz. 616 ile 6'yı çarparsak 6 kere 30 36, 6 kere 1 6 7, 6 kere 6 36 gibi bir değer buluyoruz. Buradan da 36,76 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 2 0 kaydırdık. 2 0 kaydırmamız gerekiyor. Devam edelim. A cisminin ağırlığı özdeş 1 2 3 dinamometreleri kullanarak KLM noktalarında ölçülüyor. Buna göre KLM noktalarında ölçüm hangi dinamometrelerle yapılmıştır? Açıklayınız. Evet, cismin ağırlığı özdeş 1 2 3 dinamometreleri kullanarak bu dinamometrelerin her biri özdeşmiş arkadaşlar. Yani içerisinde bulunan yay sistemi falan hepsi aynıymış. Şimdi devam edelim. Ne diyor? Burada mesela ilk birinci dinamometreye baktığımız zaman, evet arkadaşlar, ufak bir aksaklık oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi birinci dinamometreye baktığımız zaman bir birimlik bir oynama olduğunu gözlemliyoruz. İkinci dinamometreye baktığımız zaman 3 birimlik bir oynama olduğunu gözlemliyoruz. Üçüncü dinamometrede ise 2 birimlik bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi buna göre en ağır olan ikinci dinamometre en ağır olan Konumu gösterecek olmalı. Daha sonra 3, daha sonra 1 şeklinde gelmeli. Şimdi en yüksek, en ağır olduğumuz konum öncelikle neydi? Tabii ki yerin merkezine en yakın olduğumuz konum en ağır olacağımız konum olaraktan karşımıza çıkacaktır. O zaman 1, 2, 3 diye yazarsak ne diyor? KLM noktalarındaki ölçüm hangi dinamometrelerle yapılmıştır? Birinci dinamometre, ikinci dinamometre, üçüncü dinamometre diye dersek 2 numaralı dinamometrede M harfiyle gösterdiğimiz konumu göstermeli. Daha sonra üçüncü dinamometre ise bakıyoruz L'de en uzak konum, yani burada en ağırlığımız en az konumda olmalı. K'ye bakarsak ise K ise ikisinin arasında bir değer almalı olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi K'ye bakacak olursak K'nin değeri arada bir değer almalı. O yüzden dolayı 3 olmalı K. L ise en az olan dinamometrede ağırlığımız en az, çünkü en uzaktayken, yerin merkezine en uzak konumdayken olduğu için birincisine L'yi veriyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet. Dediğim gibi tekrardan anlaşılmayan herhangi bir şey olduğu zaman direkt arayıp ya da mesaj ataraktan ulaşabilirsiniz bana. Şimdi devam edelim. Bu test hangi testten başlayalım? Öncelikle buradakinden başlayalım. Tamam, sıkıntı yok. Pelin'in çantası X, Y, Z noktalarında eşit kollu terazi ile tartılıyor. Buna göre bu noktalardaki ölçüm sonuçları ile ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi doğrudur diye sormuş bize. Şimdi ne ile ölçülüyor ona dikkat etmek lazım. Bakın eşit kollu terazi ile tartılıyor diyor. Eşit kollu terazi niye ölçüyordu? Bizim kütlemizi ölçüyordu. Kütle ne olacaktı? Kütle her yerde eşit olarak karşımıza çıkacaktı değil mi? Ağırlık dünyanın konumlarına göre değişiklik gösterirken kütle dünyanın neresinde olursanız olun, isterseniz Ay'da olun, isterseniz Jüpiter'e gidin, kütle yine aynı olaraktan kaldığını söylüyorduk. O yüzden dolayı X, Y, Z konumlarında kütlemiz birbirine eşit olacaktır. O da A seçeneğinde mevcut. B'de farklı, C'de farklı, D'de farklı olduğunu gözlemliyoruz. Evet, ikinci soruya geçelim bakalım. Benim ağırlığım ayda 60 Newton'dur diyor Sıla. Buna göre Ela'nın dünyadaki ağırlığı ve kütlesi aşağıdaki hangisinde doğru verilmiştir? Ela değil, Sıla olacak bu arkadaşlar. Sıla. Sıla'nın dünyadaki ağırlığı ve kütlesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi ayda dünyadaki ağırlığın 6'da 1'i olduğuna göre buradan 6 ile çarparsak ne yapacağız? Dünyadaki ağırlığımızı bulacağız. O da 360 Newton olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ayda 60 ise dünyada 360'mış. Buna göre kütlesi nedir bunun? 1 kilogramlık bir kütlemiz 30 Ne 30, 10 Newton'luk bir ağırlığa tekamül ediyordu. Buna göre 360 Newton'luk bir ağırlık dünya üzerinde 36 kilograma tekamül edeceğini söyleyebiliriz. Kütlesi 36 olan sadece C şıkkı var zaten. Oradan direkt cevabı bulabiliyoruz veya direkt ağırlık olan 360 olduğu için A ve B ediyoruz. 36 kilogramı da bulduğumuz için cevabımız C'ye düştüğünü söyleyebiliriz. Evet. Devam edelim. Kütle ile ağırlığı karşılaştıralım demiş. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Dinamometre ile ölçülür. Bir cismi etki eden yer çekimi kuvvetidir. Bir cismin madde miktarıdır vesaire. Neyse, ilk öncelikle soruyu okuyalım biz. Yukarıda verilen etkinlikte kütleye ait özelliklerin sol tarafta, ağırlığa ait özelliklerin sağ tarafta olması için hangileri yer değiştirmelidir demiş. Yukarıda verilen etkinlikte evet kütleye ait özelliklerle neydi? Ağırlığa ait özellikler hangisinde yer değiştirirse doğru bir sonuç olur diye sormuş. İlk öncelikle bakalım. Eşit kollu terazi ile ölçülen kütleydi. Bir cisme etki eden yer çekimi kuvveti ağırlık birimi ya da kilogramdır. Gram ya da kilogramdır. Bu da kütle olduğuna göre bu kütle, bu da kütlenin özelliğiydi. Bu ağırlığın özelliğiydi. Demek ki 2 numaralı değişmeli. Dinamometre ile ölçülür. Bu ağırlığın özelliğiydi. Ağırlığın özelliğiydi. Bir cisme etki eden bir cismin madde miktarıdır. Bu zaten direkt kütlenin tanımıydı. Bir cismin madde miktarı kütle olacaktır. Bu da ağırlık olduğuna göre 2 ile B yer değiştirirse doğru cevabı bulacağız. Birimi Newton'dur. Bu da ağırlık. Evet, 2 ile B, 2 ve B, D şıkkında gözlemlediğimiz için cevabımız D'ye düşecektir. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Güzel. Şimdi şunu şöyle çeksem. Tamam. Evet. Şekildeki dinamometrelerde K, L, M cisimleri kullanılarak aynı ortamda ölçümler yapılıyor. K cisminin ağırlığı 6 Newton olduğuna göre 3. dinamometrede okunan değer kaç Newton'dur diye soruyor. Şimdi burada K cisminin ağırlığı 6 Newton'muş. Birinci dinamometrede ne ölçülmüş? Ağırlık birimi 16 olarak ölçülmüş. 16 olması için L'nin 10 Newton'luk bir ağırlığa sahip olması lazım. L'nin 10 Newton'luk bir ağırlığa sahip olması demek burada 18 Newton ölçtüğüne göre dinamometremiz M'nin 8 Newton'luk bir ağırlığa sahip olduğunu buradan çıkarabiliriz. M 8 Newton'sa 8 Newton olduğunu söylemiştik. K'yi de en başta vermişti zaten 6 Newton olaraktan. 6 Newton, bunu da bulduk. Ve ne diyor? Üçüncü dinamometrede okunan değer kaçtır? Burada soru işareti vardı. Okunan değerimiz 6 ile 8'i toplarsak kaç yapacaktır? 14 Newton olaraktan karşımıza çıkacaktır. Cevabımız B'ye düşmüş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi yukarıda görünen gezegenlerin kütleleri büyüklükleri ile doğru orantılıdır. Yani kütlesi 1'de maksimum, yani şeyde 1, 2, 3, 4'e göre en fazla 1'de oluyor. Daha sonra 2'de, daha sonra 3'te, daha sonra 4'te olduğunu gözlemliyoruz.
Buna göre gezegenlerde bulunan aynı kütledeki astronotlarla etki eden kütle çekim kuvveti hangi seçenekte küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır? Gezegenlerin kütlesi ne kadar fazlaysa çekim kuvveti, kütle çekim kuvveti de o kadar fazla olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır diye seçenekleri söylediği için küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. 4 de en küçük olan olacaktır. Daha sonra 3, daha sonra 2, daha sonra 1 şeklinde cevabımız C'ye düşmüş oluyor. Gençler, evet. Yukarıdaki cümlelerden kaç tanesi ağırlık kavramı ile tamamlanır? Evet, bir çeşit kuvvettir ağırlık. Ağırlık bir çeşit kuvvettir. Terazi ile ölçülür demiş. Terazi ile ölçülen kütle olacak. Bu değil. Yönlü bir büyüklüktür. Yönlü bir büyüklüktür arkadaşlar ağırlık. Yerin merkezine doğru olan bir büyüklük. Her yerde aynıdır demiş. Her yerde aynı değildir. Her yerde aynı olan kütle olacaktı. Sembolü G'dir. Ağırlığın sembolümüz G'dir. Evet. O yüzden dolayı burası da ağırlık olacak. Kütle çekim kuvvetinden oluşur. Ağırlık yine kütle çekim kuvvetinden oluştuğunu söyleyebiliriz. Buradan 1, 2, 3, 4 tanesinde ağırlık kavramıyla tamamlandığını söyleyebiliyoruz buradan da. Şimdi arka sayfaya geçelim. Şimdi ikinci testimizden devam edelim. Hilal cismin bulunduğu yere bağlı olarak ağırlığının değiştiğini ispatlamak için yandaki düzeneye ek olarak aşağıdakilerden hangisini kullanmalıdır demiş. Şimdi ağırlığın değiştiğini ispatlamak için diyorsa bir kere C ve D seçeneği olamaz. Çünkü ağırlık burada değişmiyor. O yüzden dolayı bunları eledik. Yukarılara çıktıkça ne olacaktı? Ağırlığımız azalacaktı arkadaşlar. Azalacağı için ağırlığımız buradan da bir söz konusu olamaz. B de gitti. Buradan sonra geriye A seçeneğinde aşağı doğru indiği için, hani ağırlığımız artacağı için, burada ağırlığımızın da arttığını gösterdiği için A'yı kullanabilir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü burada mesela bakın konum şurasını gösteriyor. Orasını dikkat etmek lazım. Aşağı dünyadaki yer çekimi kuvveti aydakinin 6 katıdır demiş. Dünyadaki ağırlığı 300 Newton olan cismin aydaki ağırlığı kaç Newton'dur? Dünyadaki ağırlığı 300 Newton olan bir cismin aydaki ağırlığını bulurken 6 katı olduğu için 300'ü 6'ya bölüyoruz arkadaşlar. 30'da 6 5 defa var. Buradan 50 Newton olaraktan karşımıza çıkacaktır. Evet. Az kaldı. Aşağıdaki kütle ve ağırlık kavramları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Bir cismin farklı gezegenlerdeki ağırlıkları farklıdır. Bir cismin farklı gezegenlerdeki ağırlıkları farklıdır. Tamam. Bu doğru olacak. Ağırlıkları farklı olduğu için. Neyse, devam edelim. Cismi etki eden çekim kuvveti her yerde aynıdır. Cismi etki eden çekim kuvveti her yerde aynı olmayacaktır. Cismin merkezine ne kadar yakınsa oradaki çekim kuvvetinin daha fazla olacağını söyleyebiliriz. Cismin kütlesi ayda dünyadakinden küçüktür. Kütlesi dediği için burada kütlesi değişmeyecektir. O yüzden dolayı bu da yanlış oluyor.
Top dünyada ve ayda aynı kuvvetle yukarı doğru atılınca aynı yüksekliğe çıkar. Hayır. Çünkü aydaki kütle çekim kuvveti daha az olduğu için ayda mesela daha fazla yukarıya çıkacaktır. Dünyada ise yere doğru daha fazla bir kuvvet uygulandığı için, çekim kuvveti uygulandığı için daha az yükseğe çıkacaktır. O yüzden dolayı D de değildir. Buradan cevabımız A'ya düşmüş oluyor arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Ayşe dünya üzerinde farklı noktalara gidiyor. Gittiğinde her noktada izlenimlerini yazıyor. Buna göre bu bilgilerden hangileri doğrudur? Üçüncü noktada ağırlığım en fazladır. Üçüncü noktada kutuptasın. Kutupta olduğun için en fazladır. Tamam. İkinci noktada ağırlığım en azdır. Şuradan bir ekvator çizgisi çizersek diğerlerine göre daha az olduğunu söyleyebiliriz. Evet, ağırlığım her noktada aynıdır. Ağırlığın değil yavrum, kütlen aynıdır. Kütlen. Evet, bulunduğum noktalarda ağırlığım 3, 2, 1 şeklindedir. Bu bilgilere göre hangileri doğrudur? Zaten 1 ve 2 doğru olacağını bulmuştuk. Buradan dolayı zaten A'ya B'ye düşmüş cevabımız ama şuna da bir bakalım hangisinde en büyük? 3'te en büyük olacaktı. Daha sonra 1'de olması gerekirken 2 demiş burada. Burada bir yanlışlık yapmış. Şu şekilde olsaydı doğru olaraktan kabul edecektik seni de. Ama o şekilde değilsin. O yüzden dolayı 1 ve 2. Evet. 5. soruya geçiyoruz. Yukarıdaki soruların doğru yanıtı bulunarak ilerlenildiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Tık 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 gideceğiz yani. Tamam. Kütle hangi araçla ölçülür? Kütle eşit kollu terazi ile ölçülür. Dinamometre ile ölçülmez. Bir cismin dünyada ya da ayda bulunması hangi özelliğini değiştirmez? Ağırlığını değiştirecek. O zaman kütlesini değiştirmeyecek. Bu durumda 3. çıkışa çıktık. Cevabımız da C'ye düşmüş oldu. Evet, Cihangir dünyadaki ağırlığı 180 Newton'dur. Buna göre Cihangir'in aydaki ağırlığı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Dünyadaki ağırlığımız 180 Newton'sa aydaki ağırlığımızı bulurken 6'da 1'i oranında bir kuvvet olduğu için ağırlıkta o derece düşüyor. 18'de 6 3 defa var. Buradan 30 Newton olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan da cevabımız C'ye düştü arkadaşlar. Evet, çalışma kağıdımızı tamamlamış bulunuyoruz. Anlaşılmayan bir yer olursa tekrar tekrar üstüne basaraktan söylüyorum. Bana dönüp sorunuzu sorabilirsiniz gençler. Evet, bunun haricinde iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin şimdiden. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.